Şimdi size ben bu arada şunu da belirtmek isterim. Tabii ben iki tane genel sekreterle çalıştım. Birisi Bülent, birisi Zeren. Sağ olsunlar, bu dönemi ne yaptık, nasıl yaptık için onlardan yardım aldım. Onlarla birlikte 2-3 gün çalıştım. Böyle bir mesai çıktı. O mesainin mimarları da onlar esasında. Ama hep birlikteydik, sizlerle de birlikteydik. Onları anlatacağım size. Yani hiç yabancı bir şeyleri söylemeyeceğim. Dedik ki organize sanayi bölgelerinde atılım yaptık. Denizli Çardak OSB'yi, Özdemir Sabancı'ydı. Denizli Çardak OSB yaptık. Yeniden Denizli sanayisini kazandırdık. 2.743.456 metrekarelik arsayı 50 sanayiciye tahsis edildi. 385 futbol sahası büyüklüğünde ve 9 fabrika şu anda üretimde. 7 fabrika inşaat halinde, 5 fabrika projesi tamamlanma aşamasında. Diğer taraftan hayalimizdi. Denizli Makine İhtisas OSB 2,5 milyon metrekarelik bir alandayız. 104 tane sanayi parseli oluşturduk. 1.790.515 metrekare OSB mülkiyetinde kamulaştırma çalışmaları devam ediyor. Her an arsamız, mevcut yerimiz büyüyor ve insanımıza daha çok yer vermek için adeta ibadet şeklinde çalışıyor ve gayret ediyoruz. Öyle mi? Diğer taraftan oda hizmet binasını inşa edip açtık. 2400 metrekare arsa üzerine 4 kat, brüt 4300 metrekarelik inşaat alanını, 120 kişilik konferans salonunu, 48 kişilik eğitim salonunu, meclis salonunu, yönetim kurulu odasını, hizmet birimlerini kapalı otopark olarak çok uzun tarif etmeye gerek yok. Burayı inşa edip açtık. Borçlarımızı sıfırladık. Göreve geldiğimiz Mart 2005'te 3,3 milyon dolar faizsiz bakiye ile borcumuzu sıfırladık. Bu borcumuzdu. 3 milyon, 3 milyon, 3,3 milyon dolar. Bu sanayi odamızın kayıtlarında görülü hesaplar.
Denizli'nin temel sorunlarına el attık. Hava yolundan demir yoluna, Denizli'nin üretmesi, ihraç etmesi için ulaşım, lojistik sorunlarında yoğun lobi faaliyetleri yürüttük. Çözüme katkı sağladık. Artık tabii ben başladığım zaman da Çardak Havaalanı yoktu. Binali Yıldırım'a yalvar yakar bu havaalanı bitir diye gidip geliyorduk. Ve Kaklık Lojistik Merkezi mermerciler için açtık. Güvenli ve ekonomik taşımacılık yapılıyor ama şikayetçiyiz. Demiryolunu ise beceremedik. Yani Denizli'ye 10 milyar dolarlık dış ticaret hacmi olan Denizli'mize demiryollarını sağlayamadık. Karar alıcılar nezdinde güçlü lobi oluşturduk. Denizli'nin sorunlarını çözüm önerileriyle en üst düzeyde devlet yetkililerimizle ilettik ve sonuç aldık. Ne yaptık? Cumhurbaşkanlığı düzeyinde 12 toplantı yaptık. Başbakan düzeyinde 28, bakanlarımızla 147, milletvekillerimizle de 235 toplantı yaptık. Bütün gayemiz güçlü bir lobi ve Denizli'nin sorunlarını halletmekti. Denizli'yi en iyi biçimde temsil ettiğimizi düşünüyorum. Şu anda İstanbul Tahkim Merkezi'nin kurulduğundan beri yönetim kurulu başkan vekiliyim. 7 yıl oldu görevim. KOB'un Yüksek Koordinasyon Kurulu üyesiyim. Seçildiğim günden beri özellikle gerek şirketimizin mevcut pozisyonu itibariyle çok az sayıdaki Odalar Birliği'nde toplanan bir koordinasyon kurulu üyesiyim. Çok etkili ve bu konuda inanılmaz derecede tavsiyelerde bulunabilen bir kurul. Onun üyesiyim kurulduğundan beri. 17 yıldan beri. KOBİ Girişim diye Odalar Birliği'nin bankası, Halk Bankası ve KOSGEB'le kurduğu bir banka. 17 seneden beri bu kurumun yönetim kurulu başkanıyım. Ve gerçekten çok başarılı süreçlerden geçtik. Halka açılacak şirketleri kurduk ve açtık. Ve şu anda çok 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 önemli paraları var. Paramız var. Ve onun için başkan şu anda tereddüt ediyor ne yapacağız diye. Tabii ben başkanlığı bıraktığım için, bırakıyor olduğum için.
Bunun dışında arabuluculuk kurulu var. Şu anda en popüler kurumlardan birisi. Bunun ilk yönetim kurucu, ilk yönetim kurulu üyelerinden biriyim. Tahkim kurulunca beni oraya top lütfen gitti. Çünkü Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin tek hukukçu avukat üyesiyim, başkanıyım çünkü. Beni hep hukuk dalında kullandılar. TOBB Sanayi Odaları Konsey Başkanıyım. Bu sıradan bir şey. Bütün oda başkanları buna girer. Ve Business Angels denen melek yatırımcıyım 8 yıldan beri. Hazine Bakanlığı'nın tercihli bir özel görevi, sertifikalı bir görev. Başarılarımız ve ödüllerimize dikkat çektik. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi Dünya Gazetesi 2006 yılında beni yılın işletmecisi seçti. MPV Milli Prodüktif Merkezi 2009'da yine beni yılın iş adamı seçti. Infomak diye bir kurum medyada adından en çok 2011'de söz ettiren iş insanları içinde ilk yüzde oldu. Türkiye'de. Ekonomist dergisinin en etkin 50 iş insanı olarak 2011'den beri hep listedeyim. Denizli adına bu konuda gerçekten Denizli'yi temsil ettiğimi düşünüyorum. Bu parayla pulla alınacak şeyler değil. Gazeteciyi de tanıyorum, gazetecileri de tanıyorum. Medyada sizin de çok iyi bildiğiniz gibi görünürlüğünde öne çıktık. 240 defa ulusal TV'lerde, 1250 kez ulusal basında, 1500 kez yerel TV'lerde, 2300 kez de yerel basında yer aldık. Odamızın en büyük kaynaklarından ve hizmet alanlarından birisi AB projeleriydi. Ve AB projeleri, hibe projelerinde kadın girişimciliğinden kadın istihdamına, mermer sektöründen tekstil sektörüne, iş güvenliğinden kayıtlı istihdama kadar pek çok meselenin çözümüne katkı sağladık. Almanya'dan İsveç'e saygın uluslararası ortaklarla işbirliği yaptık. Bizzat bu ülkelerde odamızı ve ülkemizi bu işbirlikleri için bir hakkın temsil ettik.
Dinamik uluslararası ilişkiler içerisinde olduk. Birleşik Krallık'tan Amerika Birleşik Devletleri'ne, Pakistan'dan Mısır'a, Almanya'dan Fransa'ya kadar. Dünya nüfusunun %74'ünü temsil eden ülkelerle ticari ilişkiler yaptık. 18 ülkenin diplomatıyla görüştük. 8 büyükelçi ağırladık. 9 büyükelçiyle toplantı yaptık. 7 büyükelçi davetine bizzat katıldım. 7 ticari ateşiyle de toplantı yaptık. Burada gördüğünüz resimde Alman Büyükelçisi. Üniversite Sanayi İşbirliği'nden de geri kalmadık. Pamukkale Teknokent Yönetimi AŞ'nin kuruluşunda bizzat yetki aldık ve bunun burada kurulmasında özellikle TOBB Başkanı'yla bizzat kulisini yaptık ve bunun burada kurulmasını sağladık. Pamukkale Üniversitesi ile 100 etkinlik düzenledik ve Denizli'ye kazandırdığımız kurumlar içinde Abigem, Pamukkale Teknokent Denizli'de faaliyete geçmesinde aktif ve öncü roller oynadık. Uluslararası iş ve çalışma ziyaretlerinde de bulunduk. Amerika Birleşik Devletleri'nden İsveç'e, Avusturya'dan Bosna Hersek'e, Lübnan'dan Suudi Arabistan'a, Güney Afrika'dan Çin Halk Cumhuriyeti'ne 20 ülkeye sanayicilerle iş ve çalışma ziyareti yaptık. Ama zaman zaman da abi sen hep belalı yerlere götürüyorsun bizi diye de eleştirilmedik değil. Öyle mi Yüksel?
Bizim gittiğimiz yerlerde bela oluyor diyelim başkanım.
Bir DSO klasiği genel görünüm anketleri. 10.000 katılımcıyla 17 yıldan beri görünüm anketi yapıyoruz. Belki Denizli'de bizim odamızdaki bu birikim kadar iddia ediyorum, üniversitede bile böyle bir birikimin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yazmayan, okumayan ve istatistikin içerisinde olmayan bir ülkeyiz. Onun için bu istatistiki 17 yıldan beri bütün titizlikle yapıyoruz ve bunu hem sizlerle hem kamuoyuyla hem basınla da paylaşıyoruz. Ve gerçekten burada sanayinin nabzını tuttuğumuza inanıyorum. Meselelerimizi doğru doğru tespit edip geleceğe gerçek gördük, öngördük. Çünkü bunlar bizim için çok önemliydi. Sanayicinin sesini Türkiye kamuoyuna duyurduk ve bunlar hepsi bütün ekonomi gazetelerinde, bütün ekonomiyle ilgilenen gazetelerde, basınlarda hep yer aldı.
Uluslararası zirveler düzenledik ve gerçekten de başarılıydık. Özellikle 2007 ve 2008'de bir uluslararası tekstil lobisiyle birlikte Denizli'de önemli bir uluslararası sempozyum düzenledik. Van Hogen bile bu konferansımıza gelmişti. Hatırlayan arkadaşlarımız bilir. Ve burada 50 uzman konuşmacıyı toplamıştık dünyadan. Anamız ağlamıştı, business'ta uçacağız, bilmem nerede kalacağız diye. Ve 2500 katılımcı üniversite salonlarında bu konferansı izlemişlerdi. AB Bilgi Merkezimizi etkili kıldık. Denizli'de AB ile ilgili başvuru noktasında 28 eğitim etkinliği, 52 seminer, genel konferans, 7 tane konferans düzenledik. Ve sanayicimizin ufkunu açan AB'den uluslararası ticarete, işçi ve iş sağlığından tekstil ve konfeksiyon sorunlarına, dünya ve ülke ekonomisinden risk yönetimine kadar seminer, konferans, panel üstünde 250 bilgilendirme ve eğitim, 500 saatte eğitim verdik. Odanın kurumsal kapasitesini geliştirdik. Çalışanlarımızın eğitimine özel bir önem verdik. AB mevzuat, dış ticaret, mesleki yeterlilik, akreditasyon, kalite, proje yazımı ve yönetim konularında kendilerini geliştirmelerini sağladık. Burada da önemli eğitim yardımları ve konular aldık. Ve bu arada sanayi odası olmakla beraber kültür ve sanata da hiç geride bırakmadık. 10 konser, 12 sergi, 15 özel gün düzenledik ve sanayi odası olarak hep sanatçıyla sanatın içinde olduk. 17 yıllık görev süresince yaptığımız işler, attığımız adımlar, ortaya koyduğumuz eserlerin özetini içeren infografiği hep birlikte izledik. Burada tamamı olmasa bile önemli bir bölümü ana başlıklar halinde sıralanan icraatlarımız kendini zaten anlatıyor. Her birinin yeniden teker teker üzerinde durmayacağım. Ama içlerinden bir bölümüne az sonraki konuşmamda anlaşılabilir nedenlerle kısaca yer vereceğim. Elimde değil, geri dönüp baktığımda kendimi şunu düşünürken buluyorum. Bu 17 yıllık süre içinde 4 kez ölümü gördük. Böyle desem yeridir sanırım.
Denizli Sanayi Odası'nın borcunu sıfırladık. Göreve geldiğimiz Mart 2005'te Denizli Sanayi Odası kendini idare ettirmekte zorlanan ağır borç yükü altında bir kurumdu. Masasından sandalyesine haczedilmişti. Tedbir konduğu için banka hesabını bile kullanamaz bir durumdaydı. O günlerde TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na bize yardımcı olmaları için başvurduğumda benim sizler için yapabileceğim şey sanayi odasını ticaret odasıyla birleştirmektir yanıtını almıştım. Yılmadık. Gecikme faizleri hariç 3,3 milyon dolar olan borcumuzu aklımızı, ilişkilerimizi ve kredibilitemizi kullanarak çok şükür son kuruşuna kadar, son sentine kadar ödeyip sıfırladık. Geçmişte ve her vesileyle vurguladım. Yine söylüyorum. Asla enkaz devraldı kolaycılığına kaçmıyoruz. Biz bu şartları bilerek oda yönetimine talip olduk. Bu noktaya gelmemizde elbette geçmiş yönetimlerin bıraktıklarından ve bize verdikleri desteklerden de yararlandık. Onların da hizmetlerini burada saygıyla anıyoruz. Ne mutlu bizlere ki artık geleceğe çok daha özgüvenle bakıyoruz. Odamızı ekonomik bir darboğazdan çekip çıkarmak bu ölümü görmelerimizin ilkiydi. Şimdi diğerine geçiyorum. Denizli Çardak OSB'yi canlandırdık. Çardak OSB yönetime geldiğimizde adeta kaderine terk edilmiş haldeydi. Parçalı parselasyondan, odanın mülkiyetinin takyidatlı olmasından, alacaklı bankanın tutumuna kadar pek çok mesele yüzünden o sırada Çardak OSB bir kör düğümden farksızdı. Bunu da çözmeyi kendimize görev bilip gecikmeden harekete geçtik. Zaman aldı ama bu sorunun da üstesinden geldik. Bu konuda Sayın Bakanımız Nihat Zeybekçi'nin bizlere olan desteğini hiç eksik etmediğini de belirtmeliyim. Kendilerine teşekkürü bir borç biliyorum. Çardak OSB'nin Yönetim Kurulu Başkanlığını yapan ve değerli görevlerde bulunan sevgili Okan Konyalıoğlu'nun da hizmetlerinden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Çardak OSB Bölge Müdürümüz Mehmet Yeşilpınar'ın da katkılarını anmadan geçmeyeceğim. Tam bu noktada izninizle sığınarak kişisel yönü ağır basan odamızın kurumsal kimliğiyle pek ilgisi olmayan iki ölümden dönüş daha kısaca değineceğim.
Erbakır'ın yeniden hayata dönüşü. Malumunuz aile şirketimiz Denizli'nin ve Türkiye sanayisinin göz bebeklerinden Erbakır yıkımın eşiğinden döndü. Çok çalıştık ve çabaladık. Ciddi bir krizi aşarak yeniden ayağa kalkmasını bildi. Ve sonuncusu, 2006 yılında ağır bir hastalığın pençesinden kurtulup sağlığıma kavuştum. Yüce Rabbime ne kadar dua etsem azdır. Sırada ben ve takım arkadaşlarımın dört büyük başarımız olarak adlandırmayı tercih ettiğim icraatlarımız var. Yukarıda da bir diriliş öyküsü olarak altını çizdiğim odamızın borcunu sıfırlamış olmamız bunlardan biri. Yine yukarıda değindiğim bir diğer canlandırma öyküsü Denizli Çardak OSB'yi ayağa kaldırmamız. Başka bir başarımız da hiç kuşkusuz Denizli Makina İhtisas OSB'yi kurup tescil etmemizdir. Makine imalatı Denizli sanayisi için çok değerli bir üretim faaliyeti. Binbir zorlukla Denizli'nin dört bir yanında makine imalatı yapmaya çalışan sanayicilerimiz Denizli Makine İhtisas OSB'nin hayata geçmesiyle benzer imkan ve şartlara sahip olacaktır. İnanıyorum ki gelecekte Denizli'mize ve ülkemize, ekonomisine çok daha büyük katkılarda bulunacaklar. Bu konuda Denizli Makine Sanayi ve İş Adamları Derneği'ne de özellikle teşekkür ediyorum. Sırada dört büyük başarımızın en göze çarpanı var. Tüm zorlukları aşıp aydınlığa çıkışımızın eşsiz bir timsali olarak olanca görkemiyle karşımıza duran yeni hizmet binamız. Burada yeni hizmet binamızın inşaat komitesinde yer alan ve bu değerli eserin sanayicimize kazandırılmasına büyük emekler olan başta sevgili Selim Kasaboğlu olmak üzere sevgili Enis Emre Boz ve sevgili Mehmet Cillov'a ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca da oda inşaatının kaynağını özel bir hesapta tutarak bu inşaatın gerçekleşmesine ciddi katkılarda bulunan Genel Sekreterimiz Zeren Geleroğlu ve Genel Muhasebe Yönetimimiz Ömer Kurboz'a da bu vesileyle takdirlerimi ifade etmek istiyorum. Hizmet binamızın yer tahsisi ve inşasında büyük katkı ve desteklerini gördüğümüz eski ve yeni belediye başkanlarımız Nihat Zeybekçi ve Osman Zolan'a da elbette ki müteşekkiriz. Son bir şey daha. Bunu söylemezsem eksik kalmış olur.
Hizmet süremiz boyunca gençlerimiz ve kadınlarımız ben ve arkadaşlarımızın üzerinde titrediği toplumsal katmanlar oldu. Gerek projelerimizle, gerek eğitimlerimizle, gerek akıl hocalıklarımızla, gerekse uygulamalarımızla kadının konumunu güçlendirmeye ve gençlerimizin önünü açmaya çok özel önem ve değer verdik. Bu konuda mütevazi olmayacağım. Böyle yapmakla ne kadar gururlansak azdır. İşte bu bizlerin geride bıraktığı en özellikli miraslarımızdandır. Sözlerime son verirken beni kırmayıp bu özel günde aramızda bulunan eski genel sekreterimiz sevgili Bülent Uygun ile halefi olan genel sekreterimiz Zeren Geraloğlu. Birlikte çalışmaktan büyük bir keyif aldığım ve eski ve şimdiki meclis başkanlarımız Sedat Semerci ve Mehmet Tosunoğlu'na. Sedat Bey'i davet ettim ama İzmir'deymiş. Burada adlarını tek tek sayamayacağım 17 yıl boyunca yönetim kurullarımızda ve meclisimizde görev yapmış tüm üyelerimize ve oda çalışanlarımıza teşekkürü bir borç bilirim. Sizler ve bizler hep birlikte başardık. Sağ olun, var olun. Saygılar.